Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ozan, bildiğiniz gibi dijital pazarlama uzmanıyım ve bugün sizlerle sıfırdan zenginliğe giden yolda ilk adımı atacağız. Başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videonun konusu sıfırdan dijital pazarlama ajansınızı nasıl açarsınız, bunu işleyeceğiz ve sunumlu bir şekilde gideceğiz. Videoya geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı, izleyicilerin %97'si neredeyse abone olmayan izleyiciler. Abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyleyse videoya geçelim. İlk başlığımız arkadaşlar dijital pazarlama nedir? Çünkü yapacağınız işin öncesinde bu işin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar dijital pazarlama üreticilerin tüketicilere kolay yoldan ulaşması için dijitalde gösterdiğimiz faaliyetlere deniyor. Ve dijital pazarlamayı geleneksel pazarlamadan ayıran en güzel yanı arkadaşlar, dijital pazarlamanın geleneksel pazarlamaya nazaran fiyat performans açısından çok daha yüksek. Geleneksel pazarlama çok daha fazla maliyetli ama dijital pazarlamanın böyle bir durumu yok. Ve arkadaşlar baktığımız zaman dijital pazarlama geleneksel pazarlamaya göre yüzdelik oran, başarı oranı çok daha fazladır. Neden diye sorarsanız geleneksel pazarlama, panolar, afişler vesaireler herkese dağıtılır ve herkesin ilgi alanı sizin verdiğiniz reklam olmayabilir. Ama dijital pazarlamada direkt sizin potansiyel müşterilerinize, yani sizinle aynı ilgi alanına sahip kişilere bu reklamları gösteriyoruz. Bundan dolayı da geri dönüşüm oranı geleneksel pazarlamaya göre dijital pazarlama çok daha yüksek. Peki biz dijital pazarlamada neler yaparız? Yani verebileceğimiz servisler, hizmetler nelerdir? Öncelikle arkadaşlar arama motoru optimizasyonu, yani SEO. Arama motoru optimizasyonu demek arkadaşlar web sitelerinin kendi aralarında sıralamada en yüksekte çıkması için keywords'leri kullanarak yaptığımız bir çalışma faaliyetidir. Bu hizmeti verebilirsiniz. Şu an günümüzde çok yüksek bütçeli markalar, yani Trendyol, Hepsiburada, Amazon gibi siteler SEO'ya gerçek anlamda çok fazla para yatırıyor. Ve buna rağmen Türkiye'de hala SEO açısından, ajanslar açısından bakıyorum, çok büyük bir açlık ve açık var arkadaşlar. Burayı eğer bu işe girerseniz doldurabilirsiniz. Ve doldurduğunuz için de gerçekten size çok yüksek meblağlar ödüyorlar. Tabii ki SEO hizmeti de veriyor ajansımız ama benim en büyük ve en sevdiğim bölüm sosyal medya yönetimi ve bence en başarılı olduğum bölüm. Sosyal medya yönetimi arkadaşlar şu demek: işletmelerin, markaların veya girişimcilerin sosyal medya hesaplarını analiz yaparak daha öne getirmeye deniyor. Daha fazla öne çıkartmaya deniyor. Yani sosyal medya aracılığıyla markalara, girişimcilere veya üreticilere müşteri sağlamamıza deniyor. Ve gerçekten 2023 açısından baktığımızda sosyal medya yönetimi çok popüler arkadaşlar. Şu an baktığımız zaman ben bile kendi sosyal medyamı yönetmiyorum. Yani tabii ki ben bu alanda profesyonelim ama yoğunluktan dolayı, iş saatleri vesaire olduğundan dolayı arkadaşlar sosyal medya hesabıma hem asistanlar bakıyor hem stajyerler bakıyor. Bundan dolayı o kadar fazla sosyal medyaya dönüş yapamıyorum. Ayrıca aşağı Instagram hesabımı bırakıyorum. İsterseniz takip edebilirsiniz. Orada da yararlı bilgiler paylaşıyoruz. İkinci arkadaşlar e-posta pazarlaması. E-posta pazarlaması en büyük örneğini size söyleyeyim arkadaşlar. Trendyol'dan bir ürün aldınız veya Trendyol'dan geri çıktınız. Bu ürünü kendiniz almadınız, sadece sepetinize eklediniz.
E-posta yoluyla size geri gönderilen geri bildirimlerin hepsi e-posta pazarlamasına girer. Yani siz üreticiyle veya markayla bir anlaşma yaparsınız. Ben size e-posta ile müşteri sağlayacağım. E-posta ile müşterilerinizi arttıracağım. Sosyal medya yönetimi, yani sosyal pazarlama e-posta pazarlamasına nazaran biraz daha kolay ve biraz daha kitlesi yüksek arkadaşlar. Ve geldik yine sosyal medya bölümünde olan içerik pazarlamasına. İçerik pazarlaması asla bir platformda tek yapılmaz. Genel olarak bütün platformlarda kullanılır arkadaşlar. İçerik pazarlamasını gerçekten sunabileceğiniz en kolay servis, hizmet diyebiliriz. Yani şöyle söyleyeyim. En basitinden örnek veriyorum, siz bir kafeyle anlaştınız. Bir telefonunuz var. Güzel kamerası olan bir telefonunuz veya şu an beni çeken gibi güzel bir kameranız var. Bu kamera veya telefonla arkadaşlar siz bu üreticinin, kafenin, restorantın içeriklerini düzenliyorsunuz ve bunları sosyal medyalarda, sosyal mecralarda veya direkt Google üstünden reklam vererek paylaşıyorsunuz. Ve böylece müşterimize müşteri getiriyoruz. Baktığımız zaman müşterimiz de onlara müşteri götürdüğümüz için bize yüksek meblağlarda ücretler ödüyor. İçerik oluşturmayla içerik pazarlaması birbirine benzerdir arkadaşlar. İçerik oluşturma, paylaşım vesaire sizde değil. Siz sadece içeriği çekiyorsunuz. Yani bu çekim bölümü içerik oluşturma oluyor. Veya direkt bir belgesel kanalının sadece belgesellerinde böyle alıntılar yaparak bunları sosyal medyada pazarlamanıza bu içerik pazarlaması oluyor. Bu içeriği oluşturmak da içerik oluşturma oluyor zaten. PPC reklamcılığı pick per click demek arkadaşlar. Yani Google üstünde verilen reklamların geneline deniyor. Google üstünde verilen reklamların geri dönüş yüzdesi de denebilir arkadaşlar. Çünkü şöyle, siz Google'a reklam verdiğinizde hem SM var, hem ADS var, hem SEO var, ücretsiz reklam olan. Bizim bu PPC, PPM ve CTR diye baktığımız şeyler arkadaşlar bize web sitemizde ne kadar kalmışlar, web sitemizden ne kadar hizmet almışlar ve web sitemizde ne kadar süre geçirmişler. Böyle şeyleri verilen, bize bu bilgileri veren moderatör diyebiliriz bu reklamcılığa. Ve dijital strateji geliştirme, bunu benim ajansım da çok yapıyor arkadaşlar. Dijital strateji geliştirme demek şöyle ki markaların dijitalde nasıl ürünler, nasıl bir yolda gitmesi gereken bunları söylüyorsunuz. Yani şöyle baktığımızda Red Bull mesela hem geleneksel pazarlamaya, zaten Red Bull baktığımızda başlı başına bir pazarlama şirketi. Herkes içecek olarak bilse de gerçekten bu işin içinde olanlar Red Bull'un mükemmel bir pazarlama şirketi olduğunu bilir arkadaşlar. Red Bull'un elbette yani bu gösterdiğim hepsinde arkadaşlar yüksek ödeme yapıyor. Zaten bundan dolayı bu kadar başarılı. Mesela Red Bull'un dijitalde vereceği reklamları sosyal medya pazarlaması mı yapacak, yoksa Google'da bir reklam verecek, yoksa direkt içerik pazarlaması veya influencer pazarlaması mı yapacak? Bunlara karar verenler marka adına bunlara dijital strateji geliştirme Alanda çalışan kişiler deniyor. Web tasarımı ve geliştirme. Bana sorarsanız arkadaşlar bu diğerlerine nazaran bir tık daha geride olması gerekiyor. Yani siz ilk başladığınızda e-posta pazarlaması olabilir, sosyal medya yönetimi olabilir, içerik pazarlaması olabilir. Pay per click de birazcık ileride geliyor baktığımız zaman veya dijital, bu da birazcık geride kalıyor aslında. Yani başta bir alanda uzmanlaştıktan sonra web site tasarımı ve geliştirme, tabii ki eğer bu alanda fazla bilginiz yoksa, bunu kastederek söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu birazcık daha ikinci planda kalıyor. Mesela örnek veriyorum, siz bir markanın reklamlarını yönetiyorsunuz ve baktınız bu markanın bir web sitesine ihtiyacı var ve siz diyorsunuz ki bizim ajansımız web sitesi de sağlıyor. Size isterseniz böyle bir fiyata böyle bir web sitesi oluşturabiliriz. Hosting veya domain sağlayabiliriz. Bu da web tasarımı ve geliştirmeye giriyor arkadaşlar. Şimdi hizmet verebileceğiniz bazı nişler. Bu bazı nişler genelde daha yaygın olanlar. Tabii ki de bütün hepsini buraya sığdıramazdık arkadaşlar. Ben aralarında en kolay ve başlamanız için, yani başlamanızı önerdiğim nişi de söyleyeceğim tabii ki. İlki gerçek anlamda çok fazla kar bırakıyor. Yani aklınıza gelemeyecek kadar. Yani hizmetinizi ücretlendirirken en rahat olacağınız alan emlak arkadaşlar. İkinci nişimiz ise spor salonları. Spor salonları sosyal yerlerdir arkadaşlar. Bundan dolayı da gerçekten sosyal medyanın önemi spor salonları için çok önemlidir. Spor salonları için içerik pazarlaması yapabilirsiniz veya sosyal medya yönetimi yapabilirsiniz veya influencer pazarlaması yapabilirsiniz. Zaten şu an gördüğünüz gibi, hatta 1453 Harun'da belki görmüşsünüzdür. Çok iyi niyetli bir adam. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar onun sosyal medya hesaplarına bakarsanız her zaman farklı bir spor salonunda çekim yapıyor. Bu tabii ki spor salonunun reklamı için arkadaşlar. Yani baktığımızda tabii ki bu adamın bu işten para kazanması lazım ve bunun için de böyle yerlere danışıyor. Üçüncü nişimiz de kafeler arkadaşlar. Kafelerde dediğimiz gibi sosyal yerler olduğu için sosyal mecralarda veya Google üzerinden veya Facebook reklamları üstünden gerçekten reklamlarının yapılması çok önemli olan yerler. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Bir pastanesiniz, kafesiniz arkadaşlar. Hiç para bile ayırmadınız. Sadece bunu izleyen normal üreticiler için söylüyorum. Bu alanda illa parayla reklam vereceksiniz diye bir şey yok. En ücra köşedeki bir kafesiniz. Kimse orada bir kafe olduğunu dahi bilmiyor. Siz gidiyorsunuz, iki tane telefonunuzu alıyorsunuz, iki tane fotoğraf, bir tane video editle paylaş. TikTok'ta, Instagram'da bir paylaşıyorsunuz 1 milyon, 2 milyon. Normalde yüz binlerce TL vereceğiniz reklamı bedavaya yapmış oluyorsunuz. Ve artık bundan sonra abi influencer geliyor oraya. Siz içerik pazarlaması yaptınız ve sonrasında oraya influencer geliyor. Ben bugün burada yemek yedim diyor, paylaşıyor ve influencer pazarlaması da içine giriyor ve bunların hiçbirine para vermediniz. Sonrasında sizin markanız ve kafeniz büyümeye başlıyor ve baktığımız zaman gerçekten tıklım tıklım oluyor. Bunun çok fazla örneği var arkadaşlar. 2023 itibariyle eğer bir ticarete girecekseniz hangi alan olduğu hiç fark etmeksizin bütçenizin %60'ını reklama ayırmanız şart arkadaşlar. Restoranlar da aynı şekilde arkadaşlar, kafeler gibi, yani fazla bir ayrımı yok.
Ve bizim asıl göz bebeğimiz, yani en azından benim ajansımın asıl göz bebeği e-ticaret yapanlar. Neden bizim göz bebeğimiz dedik arkadaşlar? Baktığımız zaman gerçekten reklam yönetimleri çok daha rahat yapılabiliyor. Çünkü konumdan bağımsız Türkiye'nin genelinde ticaret yapan bir insanla bölgesel ticaret yapan bir insanın reklamını yapmak aynı zorlukta değildir arkadaşlar. Bundan dolayı bölgesel ticaret yapanların geneli geleneksel pazarlamaya başvuruyor ve bundan dolayı da gelenek bölgesel olarak kalmaya devam ediyor. Çünkü dijital pazarlamanın önemini bilmiyorlar. Ama tam tersi e-ticaret yapanlar, ben de kendimi e-ticaret yapan biri olaraktan reklamın ne kadar önemli bir şey olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ve bunun için de bütçemin %60'ını %70'ini her zaman reklama ayırmaya özen gösteriyorum. Mesela normal bir köftecinin veya bir kafenin, eski kafalı diyelim, yani dijital pazarlamanın değerini bilmeyen bir kafenin büyümemesinin en büyük nedeni zaten arkadaşlar dijital pazarlamanın önüne bilmemesidir. Mesela ilk müşterimden bahsediyordum. Önceki videolarda da belki anlatmışımdır. Adamın günlük bütçesi 50 TL. Ve bununla büyümeye çalışıyor. Mesela baktığımızda belki günlük 2000-3000 TL kazanıyor ama günlük sadece 50 TL ayırıyor reklama. Zaten bundan dolayı da küçük kalmaya devam ediyor. Bu adam dijital pazarlamanın, yani bu işletme dijital pazarlamanın değerini bilmediği için siz ücretlendirme yaparken bu işletmenin sahibinden eğer 5000 lira 10.000 lira isterseniz sizi kovalar arkadaşlar. Bundan dolayı gerçekten ilk başta e-ticaret yapanlar veya daha çok kafası bu işlere basan, yani bu dijital pazarlamanın değerini bilen kişilerle çalışmanız sizin yararınız olur. İthalat, ihracat yapanlar da emlakta söylediğim gibi gerçekten çok yüksek paralar bırakıyor. Çünkü baktığımız zaman ithalat ve ihracat yapan insanlar genelde çok kazanıyor ve bununla bu kadar para kazandıranlara da çok para ayırıyorlar. Şimdi geldik nasıl müşteri buluruz arkadaşlar. Bu en büyük sorunlardan biri. Öncelikle benim size her videoda söylediğim gibi sizin en büyük veli nimetiniz Google Maps arkadaşlar. En basitinden söylüyorum, siz daha bu işe yeni başladınız, bölgesel çalışacaksınız. Mecburen bölgesel çalışacaksınız. Çünkü ilk başladığınızda Türkiye'nin tamamına veya eğer yabancı diliniz yoksa yurt dışında çalışmak sizin için tamamıyla bir hayal kırıklığı olur. Bakın arkadaşlar, size adım adım söylüyorum. İlk başta Google Maps'e giriyorsunuz. Ve nişinizi belirlediğinizi varsayıyorum. Mesela kafe veya restoran veya pardon, ben size şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. En kolay nişleri söylemeyi unuttum. Arkadaşlar eğer başlayacaksanız yerelde emlakta başlamanız gerçekten etik değil. Tanıdığınız vardır vesaireniz vardır, başlayabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem 3 tane niş vereceğim size. 1 kafeler, 2 restoranlar, 3 spor salonları yani gymler. Baktığımız zaman bu insanlar sosyal yerlerin sahipleri olduğu için pazarlamanın önemini biliyorlar. Ve bundan dolayı da size gerçekten yani hak ettiğinizi verebilecek potansiyeldeler. Çünkü onlara müşteri kazandırıyorsunuz. Bundan dolayı benim size tavsiyem başlangıç için İlk olarak gym, restoran veya kafeler. Tabii ilgi alanınız farklı olabilir veya tanıdığınız çevreniz neye uygunsa ona da ilk başta yönelebilirsiniz. Emlak dediğim gibi gerçekten çok fazla kar bırakıyor. Çünkü ev satanla pasta satanın geliri bir değil arkadaşlar. Evet, geldik nasıl müşteri bulunur, adım adım söylüyorum arkadaşlar. İlk olarak Google Maps'e girdiniz ve nişinizi belirlediniz. Farz ediyoruz ki nişiniz yani alanınız, ilgileneceğiniz alan kafeler. Google Maps'e girdiniz ve orada kafeleri seçtiniz. Pat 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 pat. Hepsi zaten bir anda önünüze çıkacak. Ve Google Maps'te kafelerin hepsinin tek tek numaralarını önünüze yazın. Bir tane defter kalem alın önünüze. Numaralarını tek tek yazın arkadaşlar. Bundan sonrasında soğuk arama başlıyor. Öncesinde tabii ki soğuk aramaya geçmeden önce arkadaşlar buralar hakkında az da olsa bir bilgiye sahip olun. Mesela işletmenin sahibi kimdir? Bu işletmenin önceden bir yerle çalışmış mı? Veya reklam vermeye yönelik çalışmaları var mı? Öncesinde küçük bir araştırma yapın işletmede. Sonra bu bilgilere dayanarak numaraları yazın ve artık geldik soğuk aramaya. Soğuk arama dediğimiz arkadaşlar telefon görüşmesiyle, e-postayla, tabii ki başta sizin e-postayı kullanmanız pek mantıklı değil çünkü büyük işletmelerde çalışmıyorsunuz. Bu büyük işletmeler için geçerli. Veya SMS yani mesaj yoluyla işletmelerle iletişime geçme arkadaşlar. Biz soğuk aramada asla vereceğimiz hizmeti anlatmıyoruz arkadaşlar. Soğuk aramada bizim tek amacımız karşı tarafta bir merak uyandırma ve toplantı ayarlama. Yani telefonda olayı oldu bittiye getirmeye çalışmıyoruz. Bir tek amacımız bir toplantı ayarlamak. Soğuk aramalarda. Soğuk aramanın ne olduğunu da az önce söyledim zaten. Farz ediyoruz ki arkadaşlar soğuk aramanızı yaptınız, nişinizi belirlediniz, işletmeyle telefon görüşmesini yaptınız ve artık toplantıya geldiniz. Şu anda ücretlendirmeden ve toplantıda dikkat etmemiz gerekenlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. Kulağınıza küpe edin eğer bu işi yapacaksınız. Dijital pazarlamanın toplantılarda yapmamamız gereken, kesinlikle yapmamamız gereken şey öncelikle karşı tarafa direkt fiyat söylemememiz gerekiyor. Hatta karşı taraf bize bir fiyat sormayana kadar karşı tarafa bir fiyat söylemememiz gerekiyor. Ve fiyatı neye göre belirleyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki kazandırabileceğimiz paraya oranan kendimize bir para ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani baktığımız gibi az önce de örnek verdiğim gibi sizin bir emlakçıdan alabileceğiniz parayla bir kafeden alabileceğiniz para aynı değil arkadaşlar. Ücretlendirmeyi buna göre yapıyoruz. Mesela bir spor salonuna şey yapıyorsunuz. Bu spor salonunun aylık üyeliği 1000 TL. Ve diyorsunuz ki ben bu sizin reklamlarınızı yöneteceğim. Size ayda ortalama 20-30 tane müşteri kazandıracağım. Ne kadar etti? Ayda 30.000 TL etti. Bunun için ne kadar ayaracaksınız kendinize? 1500-2000 TL arası arkadaşlar. Çünkü baktığımızda biz milyon dolarlık mesela 1 milyon dolarlık bir reklam yönetiyoruz ama kendi ajansımıza aldığımız para arkadaşlar baktığımız zaman 400 bin 500 bin falan yani. Baktığımızda aradaki farkı görüyor musun? Yani 25 milyon TL'lik bir reklam yönetiyoruz ama 500 bin 400 bin alıyoruz. Yani ücretinizi karşı tarafa öncelikle toplantılar esnasında söylemiyoruz. Zaten genellikle dijital pazarlama toplantılarının genelinde toplantıda oldu bittiye gitmez. Tamam biz size sonra haber vereceğiz diye gideceksiniz. Ve ikinci dikkat etmeniz gereken, asla karşı taraf sizi aramayana kadar onlara bir geri dönüş yapmayın. Aa, bizle çalışacak mısınız? Biz size geçen toplantı yapmıştık, hala görüş yapmadınız. Bunu yapmayın arkadaşlar. Zaten sizinle çalışmayacak olan adam o telefonda hayır biz sizinle çalışmayacağız diyecek, kapatacak. Ama çalışan adamı da siz mesela çalışmaya niyeti olan adamı da sürekli olarak darlarsanız bizle çalışacak mısınız, bizle çalışacak mısınız, bizle çalışacak mısınız? Bu adam diyecek ki bunlar acemi. Biz niye acemi birine reklamlarımızı yönetelim? Yani dikkat etmemiz gereken toplantıdan sonra da arkadaşlar asla karşı taraf bize dönüş yapmayana kadar biz de geri dönüş yapmıyoruz. Yani ne kadar toplantıda verdiğimiz, sergilediğimiz performansımız önemliyse toplantıdan sonra da sergilediğimiz performansımız o kadar önemli. Toplantıda ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bir alanda uzmanlaştınız. Diyelim ki sosyal medya pazarlamasında uzmanlaştınız arkadaşlar. Dediniz ki biz sizin sosyal medya hesabınızı yöneterek, içeriklerinizi oluşturarak bu kadar müşteri kazandıracağız size. Öncelikle bu alan hakkında istatistikleri, analizlerinizi hazırladınız. Toplantıya gittiniz. Karşı tarafla öncesinde küçük bir samimiyet oluşturdunuz. Çünkü eğer direkt işe girerseniz karşı tarafın gözünde bu adam benim paramı almaya gelmiş bir insan profiline bürünürsünüz. Bundan dolayı öncesinde küçük bir samimiyet oluşturuyoruz. Sonrasında hazırladığımız slaytları, analizleri vesaireyi karşı tarafa sunuyoruz. Ondan sonrasında toplantı büyük ihtimal oldu bittiye gelmeyecek. Başarısız olma ihtimaliniz de çok yüksek dediğim gibi. Sonrasından size geri dönüş yapacak dediler ve sessizce beklediniz. Sonrasında adamlara yani müşterilere verdiğiniz sözü harfiyen yerine getirmeniz gerekiyor. Zaten harfiyen yerine getirdiğiniz zaman emin olun başta anlaştığınızdan çok daha fazlasını kazanıyorsunuz. Çünkü o işletme size farklı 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 işletmelerle bağlıyor. Ve onlardan da ücret kazanıyorsunuz. Ayrıyeten farklı farklı alanlarında mesela az önce verdiğim örnek gibi ilk başta reklamlarını yönetiyordunuz, sonrasında artık web sitesini de yönetiyor olacaksınız. Ama yapacağımız ilk şey bir alanda uzmanlaşmak. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu kanalda sizin yararınıza olan şeyler paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım bir gün hepiniz birer başarılı girişimci olursunuz.